Herkese günaydın. Bugün 15 Temmuz 2025 Salı günü Tunceli'nin Nazımiye ilçesindeyiz. Düzgün Baba'ya gidiyoruz. Çilehanenin olduğu yere gidiyoruz. Burası cemevi. Yürüyüş parkuru başladı.
Durduracak var mı? Kapatayım mı? Yok, kapatayım.
Canlar, şu anda bulunduğum yer yolun yarısı. Ceviz ağacı çeşmesi burada. Buz gibi su var. Suyumuzu doldurduk. Güzel ceviz ağaçlarıyla çevrili. Bir de yaşlı amcamız var. O da burada çay ikram ediyor. Şimdi size orayı göstereceğim. Evet.
Bakıyor. Şimdi kışın zempere ayında Şahayda aldı, şahhaydar. Şahhaydar ormana getiriyor hayvanları, ne yiyor? Karda kışta bu orman meşe ağaçlarını kemirerek karnını doyuruyor. Ve birkaç gün eve getiriyor. Kureyş merak ediyor. Diyor ki bu şahhaydar acaba ormana ne veriyor? Komşularınki ot veriyor, saman veriyor. Bunlar hayvanlar tok. Merak ediyor. Gidiyor bir başında böyle gizli saklanıyor duruyor. Tabi elindeki aksasını hangi ağaca vuruyorsa yeşeriyor. Yaprak oluyor. Hayvanlar bol bol yiyor. O anda bir keçi yüklüyor. Keçi yükleyince diyor ki Kureş'u kur mu sana göründü? Yani babasının lakamını zikrediyor. Bu inanç ve şeyden dolayı diyor utanıyor babasından diyor. Vay be, ben babamın nasıl lakamını kaldırdım. Üç adımda geliyor. Şimdi gittiğimiz mekan. Orada kalıyor. Kureyş elçi gönderiyor. Diyor ki gidin Şahaydar'a söyleyin eve gelsin. Yok diyor, burada işim düzgün. Bir 20 gün geçiyor, bu sefer de taliplerini gönderiyor. Ve yine gitmiyor. Diyor ben burada ibadetime devam edeceğim. Diyor babama karşı ben öyle bir itaatta bulundum. Lakabını kaldırdım. Yani bu saygıdan oluyor. Ondan sonra 40. güne geliyor ki Şahhaydar sır olmuş, kayıp erenlere karışmış.
Ve yukarıda zaten gideriz görürsün. Düzgün Baba sırtını vermiş döşeği var. Hemen onun ilerisinde ayak izleri var. Tam tepede türbe. Kolu var. Böyle zendine şey vurmuş. Kapısı var. Herkes ne dilekle ne muratla gelirse Düzgün Baba yardımcılar olsun. Yani bunu yani burada birebir yaşanmışız, ermiş insanlar kerametten dolayı. Herkesin lokması kabul olsun. Düzgün Baba yardımcılar olsun.
Şu an görüntüdeki Nehir Periçayı Karakoçan tarafı.
Yol boyunca mavi yön boyalarını yapan canlara sonsuz teşekkürler. Allah razı olsun onlardan. Evet, şimdi Sırpınar'ına geldik. Bak. Burası da
Oradan çıkabilirsin aslında.
Sır Pınarı.
4.5G çekiyor.
Evet. Burası Sırpınarı. Burada da mavi boya içerisine alınan Düzgün Baba'nın ayak izleri var.
Sol tarafım Nazımiye. Sağ tarafım ise Periçayı, Bingöl tarafı. Şimdi size Tunceli'yi göstereceğim. Tunceli. Şu karşı tepenin arkasında bir cemevi daha var. O da Düzgün Baba. Oradan burası daha uzak.